Altan abi senden de alalım sözünü.
Transfer önemli. Ben Galatasaray'la Fenerbahçe'nin bir oyuncu özelinde de çok uğraştığını duydum. O da Aston Villa'da oynayan Kasımpaşa'dan yapan Trezeguet, kanat oyuncusu. Gol atan, asist yapan bir kanat oyuncusu. Mısır milli takımında Salah'ın takım arkadaşı. Önemli bir isim. Fenerbahçe'nin eğer sağ ve sol kanatlarından 10-12 gol artı almasını bekliyorsa Juan Mata, Trezeguet bu tip isimler üzerinde yoğunlaşması doğru. Tecrübeli, iyi yerlerde oynayan futbolcular üzerinde yoğunlaşması doğru. Ama en önemli doğrulardan biri, bütün sosyal medyada yazılanları unutmasını istiyorum Fenerbahçe taraftarının, Caner Gökhan. Samandıra'yı biliyorlar. Milli takımda oynamışlar. Şimdi milli takımda değiller. Yıpranmıyorlar. Arkalarını sağlam tuttuğunuz takdirde Murat sağlamdı. Belki de Novak alınacak. Novak'tı. Böyle transferlerle Fenerbahçe ayağa kalkar. Yoksa Anadolu'dan gelen 3-4 tane oyuncuyu ilk 11'e koymak, sağ kanada Dirar'la devam etmek, sol kanada Hasan Ali ile devam etmek olursa o tribünler ilk yenilen golde seslendirmeye başlar bazı şeyleri.
Altan abi bir de şu var. Eğer Caner ve Gökhan'a imza attırılırsa o süreçten sonra biz istemesek de, eleştirsek de, niye geldiler desek de, her gün küfür de etsek bu adamlar oynayacak. Ya bu artık kendi oyuncunu eleştirmenin, küfür etmenin ne faydası var? Yani sen ne yaparsan yap haftaya bu adam sahaya çıkacak. Ya o zaman arkasında duracaksın. Sonuçta bu adam Fenerbahçe formasıyla oraya çıkıyor. Biz Tümer Metin de geldiği zaman istemedik ama 100. yıl şampiyonluğunda hepimiz Tümer Metin diye tezahürat ettik. Fatih Akyel'i de hiç istemedik ama Daum'un ilk şampiyonluğunda kilit oyunculardan bir tanesiydi.
Mustafa Denizli.
Mustafa Denizli aynen.
Geldi şampiyon yaptı.
Aynen. Daum hatırlayın Beşiktaş'ın başındayken Fenerbahçe tribünleri sahaya un dolu poşetler attı kokain iması yaparak.
Aynen. Aynen.
Ne oldu? O Daum'da tarihimizin belki de en keyifli dönemlerini yaşadık. En büyük üzüntülerini de maalesef onunla yaşadık ama sahaya performans olarak bence Daum gibi bir performansı biz hala görmedik.
Aynen.
Tamam yani demek ki ya imza atıldıktan sonra atılana kadar tamam eleştirelim ama atıldıysa artık destek olacağız. Çünkü Fenerbahçe'ye hizmet ediyor, Fenerbahçe forması giyiyor, Fenerbahçe için bir şeyler yapıyor. O zaman arkasında duracağız. Bu Gökhan Gönül için de geçerli. Eğer Hasan Ali, hepimiz bak bugün ne diyoruz? Fenerbahçe'nin ideal sol beki 11'deki ideal oyuncusu Hasan Ali olmamalı. Ama eğer sözleşme yenilenirse Hasan Ali sahaya çıkıyorsa alkışlayacağız.
Sonuna kadar destekleyeceksin Hasan.
Bitti. Bitti çünkü bu adam Fenerbahçe'ye hizmet ediyor.
Taner, 3 ya da 4 hafta önceki programlarımızdan birinde Emre Belözoğlu'nun sportif direktör olması Fatih Terim'i tedirgin edecektir diye bir cümle kurmuştu. Sosyal medyada özellikle Galatasaraylılar beni bayağı alaya alıp bayağı iğneleyici şeyler, yani Emre Belözoğlu mu Fatih Terim'i tedirgin edecek falan.
Sonra lap Hakan Mert Fenerbahçe'de oldu.
Fatih Terim'e şehir krosu denildiği zamanlar Fatih Terim Emre Belözoğlu gibi davranarak, dik durarak, net hareket ederek, şu oyuncuyu istiyorum alalım diyerek ya da hakemlerle ilgili lobisini güçlü tutarak federasyonda şu hakem bizde maça çıkmayacak dediği zaman çıkmayacak.
Yani
Fenerbahçe'de Emre Belözoğlu sportif direktör olduğu zaman bir de Mert Hakan gibi birkaç oyuncu, diyelim ki Trezeguet, diyelim ki Onyekuru, bazı oyuncular Caner, Gökhan gibi oyuncular aldığı zaman hakikaten Fatih Terim tedirgin olacak. Şu anda da tedirgin. Çünkü güçlü dönemini geride bıraktı Galatasaray. Şu anda maaşlardan kurtulmaya çalışıyor. Fenerbahçe takım kurmaya çalışırken aynen öyle.
artı çok kiralık oyuncuları var. Çok fazla kiralık oyuncu.
Belhanda'yı mı satalım, Feghouli'yi mi satalım, Falcao'ya mı bir yer bulalım düşünceden.
Hangisi gider abi bunlar? Hangisi gider? Çok büyük maaşları var.
Gider ya da gitmez. Ama Fatih Hoca şu anda hem takımı yönetiyor hem geleceğin planlamasını yapıyor.
Bu arada bugün bir haber de çıktı. Onyekuru'ya talipmiş Fenerbahçe. <laughs> Yani işte bak bu bile tedirginlik yaratıyor biliyor musun?
Aynen.
Bak Emre'nin, bakın Emre, lütfen arkadaşlar yedirmeyin Emre'yi. Ya çok uğraşacaklar yemek için. Çok yalanlar atacaklar size. Algılar yapacaklar. Yedirmeyin Emre gibi adamları.
Emre'yi de değil abi. Hasan Ali'yi de yedirmeyin. Emre'yi yani bu takımda sözleşmesi devam eden hiç kimseyi yedirmeyin.
Kimseyi yedirmeyin. Ama Fenerbahçe sosyal medyasında biliyorsunuz, sosyal medyadaki çok etkileşim delileri işte ona laf çak, ona alaya al, onu tiye al, o retweet alsın. Tamam mı? Ya bırak onu. Altan Tanrıkulu'nu daha yedirmeyeceksiniz kardeşim. Fenerbahçe'nin bir ferdi değil ama Fenerbahçe'nin yorumcusu. Ona bile sahip çıkacaksın ki. Ya diyeceksin ki Altan abi ben sahip çıkayım. O adam günü geldiği zaman hani bizimle ilgili en azından doğruları söyler. Bize bir haksızlık yapıldığı zaman adam hakkaniyetli davranır, doğruları söyler. Altan abiyi daha yedirmeyeceksin, Taner'i daha yedirmeyeceksin. Senin çünkü bütün şeyin itibarsızlaştırıyorlar ve sen buna çanak tutuyorsun. Yapmayın arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum, yalvarıyorum. Ne başkanınıza ne de çimcinize. En yukarıdan en aşağıya kadar koruyun. Yani kurda kuşa yem etmeyin. Bakın başkan dün çok güzel bir şey söyledi. İşte kuzuyla beraber şey yaparlar. Öyle bir hale getirirler ki yani en sonunda derler ki yani bizim bu konudan haberimiz yok ama seni yemiş olurlar orada. İşte bunlara meydan vermeyin lütfen etkileşim için.
Retweet için, şunun için, bunun için lütfen arkadaşlar bunları meydan vermeyin. Siz akıllısınız. Fenerbahçe taraftarı öyle böyle bir güç değil. Kimse farkında değil. Bakın şu kanal şu an Türkiye'de en güçlü 2-3 tane spor kanalından biri oldu. Sadece biz Fenerbahçe'yi konuştuk. Sadece Fenerbahçe'yi konuştuk. İşte sizin gücünüz bu. Bu gücünüzün farkına varın. Ya bunlar artık meydan vermeyin. Altan abi, son sözlerinizi alayım ben. Programın sonlarına geliyoruz. Fener senden başlayayım. Fenerbahçe taraftarlar bundan sonra ne yapmalı? Yönetim ne yapmalı? Camia ne yapmalı? Çünkü bu sene yaşananlar gelecek sene bence iki katıyla yaşanacak. Çünkü Ali Koç'un başkan olarak kalmasını istemiyorlar. Ve gitmesi ve başarısız olması için her şeyi yapacaklar. Fenerbahçe'de başkanı yedirecek mi? Yedirmemek için ne yapmalılar? Başarı için ne yapmalılar? Son sözleriniz bunlar olsun. İkinizden de rica edeceğim. Sen de başla.
Demin de söylediğim üzere Fenerbahçe taraftarının ne yapması gerektiğini söylemek benim haddim değil ama ben şunu söyleyeyim. Ben bir taraftar olarak öyle özellikle önümüzdeki senenin şampiyonluk hedefi, şampiyon olma zorunluluğundan yola çıkarak da kim gelirse gelsin destek olmak üzere takımımın, başkanımın, gelen hoca kimse hocamın arkasında olacağımı söz veriyorum. İnşallah da hedeflediğimiz başarılara geliriz. Yönetimsel olarak ne yapılması gerektiğiyle ilgili de dün aslında başkanın söylediklerinden bir kısım çok hoşuma gitti. Yani hani biz burada konuşuyoruz diye değil, doğru strateji olduğu için. Dedi ki hocamız belli dedi ve son düdük çalar çalmaz hocamızı açıklayacağız dedi. Çünkü hocayı açıklamakla ilgili dedi böyle bir engelimiz yok transfer döneminin başlamasıyla ilgili.
Müthiş. O benim hayal ettiğim şey.
Aynen öyle, biz burada da bunu konuştuk. Dedik ki bu aynı zamanda bir iletişimdir de. Yani siz aylardır başkanı eleştiriyoruz, işte bir hoca bile bulamadılar diye. Aslında hocayı bulmuşlar ama şartlar gereği açıklayamıyorlardı. Dolayısıyla son düdükle beraber, aynen öyle, son düdükle beraber hocanın açıklanmasının olacağını söylemesi çok hoşuma gitti.
Ki adam çalışıyormuş bir yerde.
Sportif direktörümüzün Emre olup olmayacağının açıklanacağını söyledi. Çok hoşuma gitti. Biz bunları hep burada konuştuk. İkinci hoşuma giden de güçlü Samandıra dedi. Biz onu da burada konuştuk. Yani Samandıra bizim evimiz olmak zorunda. Samandıra ofis olursa herkes oraya gelir, işini yapar, bir an önce de gitmek için saate bakar. Dolayısıyla böyle olmaması lazım. Samandıra evimiz olmalı, güçlü olmalı, Samandıra kale olmalı, herkes mutlu olmalı.
Orada herkes mutlu olmalı.
Gerekiyorsa futbolcuların ailesi gelecek, arkadaşları gelecek. Yani futbolcular Samandıra'da insanları ağırlamaktan keyif almalı.
Dolayısıyla bu ikisinin de yapılacağı, yani tespit bu yönde. Dolayısıyla buna uygun adımlar atılacağına göre inşallah yönetime de şöyle yapmalı diyeceğimiz bir şey yok. Emre Belözoğlu ile ilgili de zaten fikirlerimizi biraz önce söyledik. Bundan sonrası inşallah önümüzdeki yıl şampiyonluk hedefine tamamen kilitlenmiş bir Fenerbahçe tribünüyle, teknik kadrosuyla, idari kadrosuyla, yönetimiyle, futbolcusuyla, malzemecisiyle topyekün şampiyonluk hedefine kilitlenmiş bir Fenerbahçe olarak yola çıkarsak %100 ben bu hedefe ulaşacağımıza inanıyorum.
Bayern Münih, estağfurullah.
Duayenimizi en son bırakıyoruz lafı ki bitirsin.
Bayern Münih Başkanı, eski Alman milli takımının çok önemli oyuncu, onursal başkanı ve Avrupa Kulüpler Birliği'nin başkanı Karl-Heinz Rummenigge şöyle bir açıklama yapmış. Klopp'u ne zaman almak istesek başka takımla sözleşmesi var diyor Klopp için. Fenerbahçe eğer Erol Bulut'u alacaksa, bağlayacaksa ilk yenilgide, ilk puan farkı oluşunda ya da ilk böyle tepki gösterilecek ortamda teknik direktörün yok etme girişimlerinin olmaması lazım. Linç edilmemesi lazım. Emre önünde durmalı, Ali Koç önünde durmalı, takımdaki Gustavo kaptan olacak önünde durmalı, Ozan Tufan önünde durmalı, yedek kalan arkasından oyun oynamamalı Fenerbahçe'de. Taner'in hep söylediği gibi Samandıra artık güçlü olmalı. Fatih Terim gücünü nerelerden almışsa artık Emre Belözoğlu da gücünü oralardan alacak çünkü. Yani Fenerbahçe değişiyor. Çok pırıl pırıl bir başkanı var, genç. Maddi güç, maddi güç çok yüksek.
İdealist.
Bu çok önemli artık. Yani Chelsea'nin bir sahibi var. Para derdi var mı artık Chelsea? Herhangi bir para derdi yok. Bir transfer yasağı falan. Fenerbahçe'nin de böyle bir başkanı var. Eğer Fenerbahçe adım adım finansal fair play'i yok etmeden başarılar yakalarsa bundan 2-3 yıl sonra iş farklı yere gidebilir. İki üst üste şampiyonluktan sonra Fenerbahçe tekrar UEFA Avrupa Ligi'ni almaya, Şampiyonlar Ligi'nde yarı final, çeyrek finali zorlayabilir. Kader yılı. Taraftar bunları düşünsün. Kötüyü düşünmesin. <coughs> Kötüyü düşünürsen kötüyü getirir. İyi düşünürsen iyi getirir. Sağ ol. Pozitif enerjiye ayırın. Tribün liderlerine de çağırın, yöneticilere de çağırın, eski yöneticilere de çağırın. Aziz Yıldırım'a da çağırın. Yani Fenerbahçe için bu yıl kader yılı. Süleyman Seba'ya küfür edildi. Ahmet Dursun, Süleyman Seba gitsin.
Süleyman Seba.
Ama bir gün bile Beşiktaş'ın kötülüğünü istemedi Süleyman Seba. Fenerbahçe tek vücut halinde bu sezon ayağa kalkmalı ve bir gövde gösterisi yapmalı. Fenerbahçe için laf söyleyecek, ceketini çıkartacak ya da başka yapacak insanlar iki kere düşünmeli. Ya ben bu ağır taşın altında kalabilirim demek.
Bu camianın birlikteliği karşısında ceketini çıkartamayacak.
Medya çekinmeli. Medya çekinmeli.
Bravo Altan abi. Çok doğru söylüyorsun.
Yani birazcık dikkat etmeli. Her başta o kadar cesurca atmamalı. Fenerbahçe'nin arkasında duracak kişiler güçlü kişiler olduğu zaman Fenerbahçe zaten Avrupa'nın en güçlü kulüplerinden biri.
Taraftar olarak potansiyel olarak 9 tane branşta hepsinde şampiyonlar çıkartmış. Avrupa masa tenisinde bile Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış.
Abi biz bunu hep söylüyoruz ve
Rami bile şampiyon olmuş.
yani biz bunu hep söylüyoruz ve yani bunun daha önce örneklerini gördük. Yani hani bunu daha önce denenmemiş olsa deriz ki yani olmaz. Yani daha Türk insanının öyle bir yapısı vardır ya, daha yola çıkmadan yola çıkmamak için kendini ikna eder. Ya biz bunu defalarca gördük. Fenerbahçe camiası ne zaman tek yumruk, tek vücut olmuşsa o zaman şampiyon olmuş. Dolayısıyla bunun örneği yaşanmışken gidip de yani yeniden dünyayı keşfetmeye çalışmanın bir mantığı yok. Dediğine ek olarak tek bir şey söyleyeceğim. Geçen programda da söylemiştim bunu. Hani hepimize bu ders olsun. 96 senesinde Fatih Terim'in Galatasaray'ın başındaki 4. 5. maçıydı. Biz Ali Sami Yen'de onları 4-0 yendiğimizde Fatih Terim'in arkasında durmasalardı bugün Türk futbolunda Fatih Terim diye bir figür yoktu. Yani bu hepimize ders olsun. Aynı şey bizde yaşansaydı Fenerbahçe'de ne başkan kalır, ne yönetici kalır, ne futbolcu kalır, ne teknik direktör kalır. Bu hepimize ders olsun.
Arkadaşlar programımızın sonuna geldik. Yalnız bir serzenişimi ileteceğim. Yorumlarda yok Altan abi büyük duayen, yok Taner'e aşığız falan diyorsunuz. Kimse de demiyor şu gariban Ahmet Ercanlar'a bir iki çift güzel laf söyleyelim. Vallahi kıskanıyorum artık ikisini de. Şaka bir yana izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Zaten biliyorsunuz hani beğeniler bizi üst tarafları şey yapıyor. Rica ediyoruz hani beğenmenizi. Bazen ona da kızıyorlar. Ya sen diyorlar beğenin diye emrettin bize diyorlar. <laughs> Yok abi emretmiyoruz, rica ediyoruz. Beğeniler bizim için iyi oluyor. Hepiniz sağ olun, var olun. Her hafta biraz daha keyifli programlar olacak. Bir de transfer özel programları da yapacağım artık. Onu da söyleyeyim. Çünkü Fenerbahçe taraftarı seviyor bu transfer şeylerini. Biraz oraları da şey yapacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşçakalın.